Bizim orada bir köprü vardır. Mostar Köprüsü. Nişanlısını cesaretini ispatlamak isteyen erkekler düğünden hemen önce çıkıp köprüden suya atlarlar. Ben köprünün üstündeyim. Gözlerim seni arıyor. Sonra suya atlıyorum. Bu ayrılık değil Menekse. Bizi kimse ayıramaz. Artık mucizelere inanıyorum.
Halil, Mustafa kaçtı.
Allah'ım yardım et.
Akacak kan damarda durmaz. Ne olacaksa olsun artık.
Olay basına yansımayacak.
Bir masal sona eriyor. Her bölümü tutkuyla izlenen Menekse ile Halil sürprizlerle dolu final bölümüyle sevenlerine veda ediyor.
Biz Menekse ile Halil'iz aşkım. Aşkımız ölümsüz kalacak.
Menekse ile Halil son bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.